Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir CarX Highway Racing bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. CarX Highway Racing'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki CarX Highway Racing bölümünde sevgili arkadaşlar, yasa dışı işlerin patronlarından olan Winston'ı alt etmiştik. Ama ondan önceki bölümde sivil polis David'i alt ettiğimiz için malum kendisi bir davanın peşinde ve yarışta onu eleyerek, turnuvadan onu eleyerek davasını hani engel olmuştu. Davayı çözmesine engel olmuştuk, mani olmuştuk. Bu yüzden yakın arkadaşımız Finn tutuklandı. Şimdi de ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. CarX Highway Racing serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Daha fazla CarX Highway videosu gelmesini istiyorsanız da beğeni butonunda patlatmayı ve yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bu arada merak ettiğiniz, sormak istediklerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, yavaştan başlıyoruz. Winston turnuvasından sonra David'i bir süre görmedin. Başarısız olan soruşturma yüzünden hala üzgündür. Ancak Ray David'le iletişime geçmeni öneriyor. Çünkü Finn'i nasıl kurtaracağını bilen tek kişi odur. Hadi bakalım o zaman. Bu bölümde, yani CarX Highway Racing'in bu bölümünde, oyunun bu bölümünde, yani bu 7. bölümde sadece bir tane boss görüyoruz. Sadece bir tane boss olduğuna göre biz hızlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Yani direkt seri bir ilerleme kaydedebiliriz. O yüzden hani genellikle belli miktarda yarış yapıp sonra stop ediyorum ya. Boss yarışı var, şu var, bu var falan diye. Ha işte oyunun bu bölümünde bunu yapmama gerek yok. Sürekli ana hikayeyi ilerletecek yarışlar yapabileceğim bu bölümde. Güzel bir olay benim için. Benim işime gelir. Oyunu çünkü ne kadar çok bitirirsek benim için o kadar iyi. Çünkü daha oyunda çok bölüm var. Şu anda oyunun ana hikayesinde toplam 16 bölüm var galiba. Hatırladığım kadarıyla. Hani 16 bölüm çok yüksek bir sayı gerçekten. 16 bölüm. Biz daha 7. bölümdeyiz ve şu anda CarX Highway Racing serisinin galiba 16. bölümünü çekiyorum. 16 veya 17, ikisinden biri. Yani daha oyunun 7. bölümüne yeni geçmişken bu kadar video varsa 16. bölümde kaç video olur Allah bilir. Neyse. Ah yine mi sen? Defol buradan. Tekrardan her şeyi mahvedeceksin. Arkadaşı polisler tarafından yakalandı. Bunu sen mi düzenlemiştin? Bu şekilde mi konuşacağız? Sakin ol, her şeyi hallederiz. Ne kastediyorsa arkadaşı tutuklanmasıyla bir alakam yok. Yerel çeteye gizlice girmeye çalışıyorum. Sana harcayabileceğim vakit yok. Sen bana yardım etmeye razı olmayana kadar seni rahat bırakmayacağım. Haklı. Hala David'le bir bağlantı kuramadın. Bu yüzden Finn'i bulmana yardım etmeye razı olmadığı sürece David'in gizli kalması ve yarış kulübüne katılmayla ilgili planları engellemeye hazırsın. Yani biz de harbiden sağlam iş koyuyoruz bu arada. Lan adam polis polis. Seni tutuklasa ne bok yiyeceksin acaba? Çok merak ediyorum. Bu arada hakikaten ha. David'in madem bu işte bir ilgisi yok, bu adam neden tutuklandı?
Borçlardan dolayı mı? Yoksa illegal polisler tarafından mı tutuklandı? Yoksa tutukladıkları kişi, yani tutukladığı polisler aslında polis değil mi? Acaba olabilir mi? Neden olmasın? Winston bunu yediremeyip hain bir pusu kurmuş olabilir mi? Neden olmasın? Yasa dışı, patron, mafya, borç, para. Bence yeterli sebepler. Neyse, devam ediyoruz yarışa. Bu arada yarışlarda biraz çabuk bitiyor. İyi, o zaman hızlı ilerleriz. Benim için daha iyi. Zaten hep aynı yarışları yaptığımızdan dolayı, yani teknik olarak aynı yarışları yaptığımızdan dolayı ve arabamız da sınıf için en iyi arabası olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde yarışları kazanmamızdan ötürü ben bir sakınca görmüyorum yarışların çabuk bitmesinde. Daha iyi. Hikayede daha çabuk ilerleriz. Ki hikaye de böyle ilgi çekiyor ha. Hani aynı şeyleri yapıyoruz eyvallah ama hikaye merak ettiriyor. Oha, mükemmel drift bu arada. Üf! Oyundaki en iyi driftim de bu şu anda. Şaka yapmıyorum. Evet. Planlarımı tekrar bozmaya çalışıyor gibisin. Evet, öyle bu arada. Finn'i bulmaya yardım et, ben de sana soruşturmana yardımcı olurum. Nasıl yardımcı olabileceğini bilmiyorum bile. Düelloda beni kazanırsan bunu konuşuruz. Tamam. Hı. Hayırdır lan çiğ köfte mi yiyin? David seni kontrol etmek istiyor. Düelloda ondan daha iyi bir performans göstermelisin. <laughs> Zaten ben bunu önceki bölümlerde 3 kere gösterdiğimi düşünüyorum. Tekrar göstereyim. Ne olacak? Hayırdır David? Bu arada keşke David'in hani logosu çıksaydı. Hani sonuçta teknik olarak boss'la kapışıyoruz gibi bir şey. Ama tabii normal düello yaptığımızdan dolayı yani gerek de yok. Olmasa da olur. Hadi bakalım David, yakala yakalayabiliyorsan. Sen o arabayla beni biraz zor yakalarsın. <laughs> Milleti soruşturmak için evlere gittiği arabayla beni yenebileceğini düşünüyor David. Allah'ım yarabbim, 1980'lerden mi kaldın? Ne yaptın? 1990'lardan mı kaldın? Hani olur ya böyle bir tane dedektif aracı olur, böyle evleri basar, soruşturmaya gider falan. Suçları da o arabayla yakalamaya çalışır. Ha işte o arabayla bana karşı kazanmaya çalışıyor. Benimki olabilecek en iyi araba şu anda ve maksimum. Şu an 700 metre fark attım adama. Ah David ah, kendini daha çok geliştirmen gerekiyor. Hani havalısın, iyi hoş ama hatta gerçek hayattan bir arkadaşıma benziyor David ama bu işler böyle yürümez. Evet. Bakalım ne diyecek. Çok iyi bir yarışçısı fakat sırları tutabiliyor musun? Bana güvenmelisin lan David. Serseri Olsun Sunrise Kulübü'nde bir sürü haydut ve sahtekara ibaret olan yerel bir çeteyi yönetiyor. Oha. Onlar gölge işlerini spor yarışmalarıyla örtbas ediyorlar. Bu sahtekar Olson'u seçmeme yardım et, ben de Finn'i arayacağım.
Anlaştık. Sunrise Kulübü'nde bir koşu yapıp kendini fark etti. Hedefin onların sana güvenmeleridir. Pekala. Dünyanın en kolay işi. David sana yardım etmeye razı oldu. Buna karşılık soruşturmasına ona yardım etmeye razı oluyorsun. Evet. Gayet adil bir anlaşma. Serseri Olson yerel suç patronudur. Wow. Sunrise çetesini yönetiyor. Bu çete yasa dışı aktivitelerin spor etkinlikleriyle örtbas eden her tür haydut ve sahtekarlardan ibarettir. David Finn'i ararken bu sahtekar Olson'un dikkatini dağıtmaya çalışmalısın. Video kaç dakika oldu? 6,5 dakika. Tamamdır. Devam ki. Bu arada işler giderek daha da böyle ciddiye biniyor ha. Böyle yerel sahtekarlar bilmem ne falan. Adamlar spor etkinliklerine katılarak, yarışlar yaparak kendilerini örtbas ediyorlar. Adamlar ne yapıyor acaba hani? Yasa dışı işler, sahtekarlık, dolandırıcılıklar falan acaba adamlar tam olarak ne yapıyor? Hani biz oyunun başında çalınan lüks araçların bulunmasında sorumlu biriydik. Ha doğru, biz polis tarzı bir şeydik değil mi? Oğlum unuttum lan. Biz hatta işte mevcut kulübümüze illegal olarak girmiştik. Yarışarak onların güvenlerini kazanmıştık. Sonra hatta bir ara Ray'e polis olduğumuzu falan itiraf etmiştik. Hatta bir ara Ray'in hayatını kurtarmıştık. Sonra işte polis olduğumuzu öğrendikten sonra aynı zamanda ama galiba kulübün geneli polis olduğumu bilmiyor. Polis olduğumu biliyor. Kulübün lideri kimdi ya? Unuttum şimdi. Neyse. Hey sen bayağı iyi bir yarışçı olduğunu gösterdin. Eliminasyon prensibiyle daha güçlü yarışçılara bir koşu yapmana ne dersin? Böyle bir şansı asla kaçırmam. Kimdi ya bizim adamın adı? He, Sander, tamam. Sander. Sander bize polis olduğumuzu biliyordu, öğrenmişti ama adamın hayatını kurtarmıştık. Sonra da kızını kurtarmıştık. O yüzden bize karşı güveni tam. O yüzden sıkıntı yok. Hemen arabayı değiştiriyorum tabii ki. Serseri Olson seni gördü ve bir eliminasyon koşusuna katılmanı öneriyor. Tamam, katılayım. Bu arada oyunun zorluğu da yavaştan artıyor ha. Hani şu an sınıfın en iyi arabasını kullanıyorum. Ama oyunun reytingi de 450. Yani yavaş yavaş yaklaşıyor. Hani oyunun şu an 7. bölümündeyiz. Ve galiba 8. bölümünde de sınıf 3 arabalarını kullanıyor olacağız. Hani zorluklar artacak. Hani bir dengeye oturacak. Yani belli bir zorluğa kadar gelecek. Bakalım bu zorluk seviyesi ne kadar? Hani belli araçlar olmasa mümkünatı yok mu acaba? Oyunun ana hikayesi ilerlememizin. Hani merak ediyorum. O yüzden böyle bir ekstradan hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Zaten ana hikayede merak ettiğimden dolayı hikaye gerçekten güzel. Hani hikaye için uğraşılmış. Keşke Türkçe biraz daha iyi olsaydı ve ne bileyim oyuna biraz daha çeşitlilik katılabilseydi. Bu arada da temiz sürüş tarzı yarışlar falan da yapmıyoruz adam akıllı. O oyunun ilerleyen safhalarında. Allah'tan ilerleyen safhalarda çünkü iğrenç. Oyundaki en nefret ettiğim mod temiz sürüş kesinlikle istisnasız bir şekilde.
Hatta şu anda bir tane etki anlasını avradını. Ne yaptım lan ben? Kaybedersem var ya ananı avradını nasıl çarptım lan? <laughs> Ne oldu lan orada? Bir an kaybedeceğim sandım ama 95 metre kala kazandım yarışı. Bir şey diyordum unuttum. Neyse. Boş verin. <laughs> Gerçekten havalı birisin. Benim için koşu yaparsan pişman olmazsın. Bu ülkede hepimiz bir aile gibiyiz. Benimle koşu yaparsan yakın zamanda sen de ailemizin bir üyesi olacaksın. Koşular ne kadar çoksa o kadar iyi. Bu arada aşağıda bir tane yazıyı kaçırdım. Neyse video 10 dakika olmuş. Sıradaki bölümde önce bir iki yarış yaparız. Sonra da bu yasa dışı işlerle uğraşan kimdi lan bu? Bir dakika. Ne diyordu? Serseri Olson, yani yerel suç patronu Olson'la mücadele edeceğiz. Wow, bu arada galiba oyunun 8. bölümüne geçtiğimizde Finn'i kurtarmak için bayağı bir uğraşıyor olacağız. Zamanlanmış. Polis, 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 polis. Oha, full polislik yapacağız. Ve evet, oyunun 8. bölümünde de sınıf 3 arabaları kullanıyor olacağız. Sonra sınıf 4. O Stacy falan. Yavaştan polis işlerine giriyoruz bu arada anladığım kadarıyla böyle biraz o hissiyatı verdi bana. Neyse sevgili arkadaşlar. CarX Highway Racing'in bu bölümü bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki video Shadow Fight 2 videosu olacak. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video 11 dakika oldu. Çok da uzatmaya gerek yok. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.